Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çok feci bir olay yani.
İşte ya.
Fatih Başkan bir bakalım buraya doğru bir fotoğraf alalım. Ee, Şaban Başkan'la e, bize göstermiş olduğu misafirperverlik için e, teşekkür ediyorum. Tabii e, iki bin yirminin Mart ayından beri dünya insanlığını e, sarmış olan e, Covid belasıyla uğraşıyoruz. Bu Covid'in e, sosyal hayatta en fazla mağdur ettiği e, odalardan birisi de şoför esnaflarımız. E, bunlarla ilgili bir e, takım e, başkandan bilgileri alıyoruz. Hükümetin yapmış olduğu e, yardımların e, yetersiz olduğuna dair e, görüşlerimiz var, düşüncelerimiz var İYİ Parti Fethiye olarak. E, tabii pandemi e, nasıl olacak, pandemiyle ilgili kesin bir e, söz söyleme namümkün. E, devam edecek mi? Nereye kadar devam edecek? Kısıtlamalar e, sürecek mi? E, okullar açılıyor. En fazla mağduriyet e, servislerde. E, şoför esnaflar nihai birer tüketici. E, çalışamıyorlar. Çalışamadıkları zaman sosyal bir kendilerine e, ait hayatları var. Hayat pahalılığı karşısında e, eziliyorlar. E, zor zamanlardan geçiyoruz. Bu zor zamanlarımızda e, şoför esnaflarımızın e, hem yerelde iktidar olanları hem genelde iktidar olanları e, yardım için biz de İYİ Parti olarak e, Sayın Başkan'dan aldığımız bilgiler doğrultusunda e, Fethiye'de politikamızı revize ediyoruz. E, eğer aşılmayacak, Fethiye dışında Ankara'dan bitecek bir e, konu olursa da İYİ Parti Muğla'da Genel Başkan Yardımcısı statüsünde temsil ediliyor. E, Metin Bey'e e, notlarımızı iletiyoruz. Mecliste, kürsüde e, dile getirmesini istiyoruz.
Bugün İYİ Parti Fethiye İlçe Teşkilatı olarak sevgili Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerinin e, ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman da bir araya geldiğimizde bizlerin e, temsil ettiğimiz esnaf toplumunun, şoför esnafının sıkıntılarını zaten e, sürekli istişare ediyoruz. Yine e, bir araya geldiğimizde neler yapılabileceği, bugünkü konumuz da bu şoför esnafına ve Fethiye'ye e, daha faydalı olabilmesi için neler yapılabileceği konusunu istişare ediyoruz. E, tabii bizim hükümetten de beklentimiz, zor günlerden geçiyoruz. E, Mart iki bin yirmiden itibaren e, toplu taşıma esnafımız ve e, servis esnafımız çok zor günlerden geçiyor. Kısıtlamalardan da en fazla onlar etkilendiler. Şimdi e, altı Eylül itibariyle okulların açılması hedefleniyor. E, tabii bizim de hedefimiz açılması ve açık kalabilmesi. E, hayatın iki bin yirmi Mart öncesine kaldığımız yerden devam edebilmemiz için istikrarlı bir şekilde e, açılan kurumların, açılan okulların e, açık kalabilmesi e, çok önemli. Yoksa bizi daha büyük bir sıkıntıların bekleyeceği e, endişesini yaşıyoruz.
Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
İyi.
Sağ olun.
Telaşıyı da atlattık.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Ondan sonra bir S T K'ları ziyaret edelim dedik.